Sabah olur ışıkla dolar sınıf, bilgi azimle atar kalbimiz. Soru çözer hedefe odaklanırız. Başarı biziz, birlikte güçlüyüz. Vitaminle başlar her yeni gün, hayallerimiz gökyüzünden de üstün. Adım adım hep ileri, durma hiç. Sınavda biz varız, bu yol bizim iş. Kimi mühendis, kimi doktor olacak, kimi öğretmen, yıldızlar gibi parlak. Sadece ders değil, biz hayata hazırız. Vitaminle kazanırız, geleceğe kanat açarız. Yorulmak yok, pes etmek yok, her adımda yanımızda bir dost. Vitaminle hedefe kilitliyiz, zirvede adımız şimdiden yazılı. Vitaminle doğar umut her sabah, cesaretle yürürüz yollarda rahat. Adım adım vitaminliyiz hep, bu yol bizim zirveye tek tek. Vitaminle başlar her yeni gün, hayallerimiz gökyüzünden de üstün. Adım adım hep ileri, durma hiç. Sınavda biz varız, bu yol bizim iş. Kimi mühendis, kimi doktor olacak, kimi öğretmen, yıldızlar gibi parlak. Sadece ders değil, biz hayata hazırız. Vitaminle kazanırız, geleceğe kanat açarız. Yorulmak yok, pes etmek yok, her adımda yanımızda bir dost. Vitaminle hedefe kilitli.